Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere güzel bir at resmi çiziyorum. Çizmiş olduğum resmin e, çizim ve boyama bölümlerini yanlışlıkla sildiğim için geri alamadım arkadaşlar. Çünkü çöp kutusunu da boşaltmıştım. Bu yüzden dolayı videonun o kısımları yok arkadaşlar. Şu anda e, videoda atın kafası çizilmiş. Çizgilerini kulak çöpüyle beraber bulanıklaştırma işlemini yapıyorum. Daha sonrasında da kuru boyalarla beraber at resmimizin detaylarını çizeceğim. Şimdi videoda boyama bölümleri olmadığı için e, resmi öncelikle sulu boyayla beraber boyuyorum arkadaşlar. Atın e, yüzündeki beyaz bölgeyi de akrilik beyaz boyayla boyadım bu arada. Sonucu gayet iyi oldu. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Yeah. Though they might go right into that, eh?
Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.